Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle ikinci sınıf matematik ders kitabının altmış dokuzuncu sayfasındaki sıra sizde çalışmalarını yapalım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. İşlemleri sonuçlarıyla eşleyiniz diyor. Ee, daha önceki derslerde neyi öğrendik? Onluk bozarak çıkarma işlemini öğrendik. Buna göre bu işlemleri yapalım. Ayrıca bir de zihinden çıkarma işlemi öğrenmiştik. Hemen bakalım. dörtten altı çıkmaz. Komşuya giderim. ondan bir onluk alırım. onun yedi kalır. Benim on dört olur. on dörtten altı çıktığında on dört zihnimde. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz. sekiz kalır. yediden dört çıktığında üç kalır. beşten altı çıkmaz. Komşuya giderim. onun kalır altı tane onluğu. Benim olur on beş tane birliğim. on beşten altı çıktı. on beş zihnimde. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. altı tane geriye saydığımda en son söylediğimi buraya yazıyorum. altıdan üç çıktı. üç kaldı. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya giderim. Komşumun beş tane onluğu kalır. Benim on üç tane birliğim olur. on üçten sekiz çıkacak. on üç zihnimde sekiz tane geriye sayacağım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. beşten dört çıktı. bir. dörtten sekiz çıkmaz. Komşuya giderim. Komşumun dört tane onluğu, benim de on dört tane birliğim kalır. on dört zihnimde, on dört zihnimde sekiz tane geri sayacağım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. dörtten dört çıktı, sıfır. altıdan altı çıktı, sıfır. altıdan iki çıktı, dört. Ne diyor? Sonuçlarla eşleştiriniz diyor. Nasıl eşleştirelim? Çizgilerle eşleştirelim. Biraz karışık oluyor ama. otuz sekiz, otuz sekize, otuz dokuz, otuz dokuza, on beş, on beşe, altı, altıya ve burada bir tane kırk var. kırk da gelir, kırkla eşleşir. Verilen işlemlerin sonuçlarını zihinden bulunuz ve yazınız. Zihinden bul diyor. Birler basamaklarını hiç görmüyorum. ondan iki çıktı, sekiz kaldı, sıfır ekledim, seksen. altıdan beş çıktı, bir kaldı, sıfır ekledim, on. yediden altı çıktı, bir, sıfır ekledim, on. doksandan otuz çıktığında dokuzdan üç çıktı, altı, yanına sıfır ekledim, altmış. sekizden dört çıktı, dört, yanına sıfır ekledim, kırk. Yani seksenden kırk çıktığında kırk.
ondan dört çıktığında neden on burası? Çünkü sadece birler basamaklarını görmüyorum. Elimde ne kalıyor? on. ondan, ondan dört çıktığında altı, yanına sıfır ekledim. altmış. Zihinden çıkarmalar da bu kadar kolay. Aşağıdaki onluk ve birliklerine ayrılarak verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Birlikleri birliklerden, onlukları da onluklardan çıkaracağız. beş tane birlikten iki tane birlik çıktığında ne kalır? üç tane birlik. dört tane onluktan iki tane onluk çıktığında ne kalır? iki tane onluk. yirmi üç. üç tane birlikten yedi tane birlik çıkmaz. Komşumdan onluk alırım. Onun beş tane onluğu kalır çünkü bana bir tanesini verecek. Benim de neyim olur? on üç tane birliğim olur. on üç tane birlikten yedi tane birlik çıktı. on üç zihnimde. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. altı birlik. Komşumda kaç tane onluk kalmıştı? beş tane onluk kalmıştı. beş onluktan dört onluk çıktığında bir onluk kalır. Evet, kitabınızın altmış dokuzuncu sayfasındaki çalışmalar bu kadar. Hoşça kalın.